Arkadaşlar şu an bir arkadaşımla vs atıyoruz. İstediğimiz savaşçıyı seçeceğiz.
En iyi olduğumuzu seçtik resmen.
Ben Surge'de çok iyiyim. Full uzak.
Ben de Bibi'de. Ama uzaktan vurman sıkıntı benim için. Tabii ben senin yakınına geleceğim.
İşte.
Yani onu biliyorsundur. Hiçbir işe yaramadı.
Hayır, hayır.
Bibi de iyi oğlum.
Hayır. Hayır.
Surge Protector ne oldu? Oo. Ya nasıl ya?
Ha, vuramadı. Gel, gel. Bak yaklaşmıyor da.
Can bak.
Can basıyor. Şerefsiz.
Sensin lan o. Ha İbo ilk defa ultisini doğru kullan.
Hayır.
Yes be!
Ya.
Oğlum 520 canlı adamı öldürdüm be.
Arkadaşlar görmediniz mi? Mermim 2 saattir dolmadı ya.
Oğlum Bibi ustası var karşında.
Ya Bibi değil. 2 saattir dolmadı. Adamı deli etti. Hop.
Hoppala cuppala.
Bak mermi dolmuyor.
Ya ne yapayım ya? Ben mi oynuyorum sanki Surge'ü? Ya tabii. Hile mi yapıyor?
<laughs> Hileci.
Supercell'e söyledim, İbo'nunkini doldurma mı dedim?
Evet.
Ya.
Bak 2 saatte doluyor. <laughs>
Niye diyeyim? Deli misin?
Hislerim bozuldu.
No.
Kenarı. Şerefsiz.
Hadi gel gel. Oğlum ya mermim oraya yetiyor burada. Ya, da. Aa ultimden kaçamadım. <laughs> Lan onu da yapamadın.
Hadi. İşte ben kaçmak için kullandım onu.
Oğlum sonradan sana geri girdi. 5 mi? Aa, bu son can basışım.
Vur kaç. Vur kaç. Hayır. Arkadaşlar süre çok hızlı bitiyor.
Niye? Sen sor İbo.
Hayır, öldürmem lazım, öldürmem lazım.
Hayır.
Kaçma, kaçma, gel buraya.
Ölmemem lazım. Lan ölsem bile kazandım ki ben.
Vallahi. Adam deli etti.
Ah keşke bir kere daha vursaydım ölüyordum. Arkadaşlar şimdi dostluk savaşı yapmayacağız. İkimiz oynayacağız.
Çıkart şunu, adamı deli et.
Daha yenilmekte.
Çift hesaplaşma.
<laughs> Tamam bekle.
Sen bana...
Hayır hayır çift hesaplaşma değil.
Hayır oğlum.
Bak savaş topunda ben çok iyiyim. Bibi ile.
Umurumda değil dostum. Umurumda değil Johnny.
O zaman yürü git.
Tamam lan gidiyorum.
Hadi. Sen sor. Yapma yapma. Lan o ses nasıl oluyor? Ha. Yakın.
Şu an seni seviyorum Eymen.
Aferin. Ben de seni... Neyse. Yanlış şey var.
Bisiklete binip bir gün gideceğiz.
Güzeller güzeli diye ünvan mı varmış be?
Vuhu. Demek
Aa Messi var. Bizim kulübe gelsene. Bizim Messi var.
Cristiano Messi.
Cristiano Messi ne?
Küçük bir karışık. Bir de arkadaşlar siz Messi'yi mi daha çok seviyorsunuz, Ronaldo mu?
Ben Messi'ciyim, İbo Ronaldo'cu derken. Ya bak şu sözcü şu adam gibi oynayamıyor.
Ben Messi'ciyim. İbo Ronaldo'cu diye biliyorum. Değil mi İbo?
Evet.
O zaman neden Messi sevenler kulübündesin?
Sen aldın. Benim mi suçum var?
Gelmeseydin. Benim mi suçum? Gel buraya Emre.
E sen beni çağırdın. Sen direkt kendini.
Gelmeseydin. Zorladın mı? İbo gel diye yalvardım mı sana?
Evet, tablet. Hayır, tabletimi aldın.
Yo hayır almadım.
Koydun.
Ay yalanla tüküreyim ben senin ya.
Yaptın. O zaman çıkıyorum. Çıkacağım. Ben Messi sevmiyorum.
Çık lan.
O zaman ben niye cidden kulüpteyim? Vallahi anlamadım, kulüpteyim. Zaten kulüptekileri de hiç.
Oğlum ya bizim kulübe geliyorlar. Ronaldo Goat'tır yazıp geri çıkıyor.
Çünkü Ronaldo Goat.
Hayır.
Ya cücük boyu.
Aa.
Cücüklük. Cücüklük boyuyla.
Sanki sen çok büyüksün.
Hayır hayır. Messi diyorum.
İşte ben de sana diyorum. <laughs> Oğlum bizim takım çok kötü. Bir ben iyi oynuyorum.
Ya Rico 2 saattir şurada şurayı savunuyor defans.
<laughs> Savunuyor muydu?
Evet.
Ben onu oynamıyor zannediyordum.
Adam savunuyor.
<laughs> Surge çok sıkıntı.
Sorun mu var?
Ya adamlar hep Surge.
Asıl Emz sıkıntı ya.
Oğlum Surge daha sıkıntı.
Oğlum Emz çok sıkıntı.
Bana Surge hep saldırıyor.
Full ultisini kullanıyor. Baksana şu Rico'ya.
Bana ne Surge? Oğlum ben Emzi alabiliyorum en azından. Ama Surge'ı alamıyorum. Baksana bak Surge'e bak. Bak sen de şunun gibi oynasan şu an dünya birincisiydin.
Ultim hemen dolmuyor.
Adamınki hemen mi doluyor? Lan adam bakma açtı zannediyorsun.
Bak.
Neyin kafası geçiyor?
Vallahi bug açmış. Oğlum 3 kişi aynı anda dalıyorlar lan.
Oğlum bizim kurstaki abla geldi aklıma ya.
Abla ne?
F2. Ya, lan 180 canlıyım. Askik. Ay bu.
Ne?
İkisi kick bu. S2 gibi.
Oğlum.
Ha pardon Z'ymiş ya.
<laughs>
Gözümü unuttum.
Gözüm.
Ben gözlük takıyorum.
Gözlüğüm.
Ben gözlük takıyorum.
Ama görmüyorsunuz. Ama şu an takmıyor. Zıplıyken havada hayır ya, havada kalamadım.
Havada kalmam.
Evet, futbolda mükemmel olan Eymen'imiz.
Ya bak bizim çık çık.
Oğlum.
Ha, görmediniz arkadaşlar. En çok kişi öldüren geldim.
Oğlum. Hayır. Bak.
Efendim.
Seninle her katıldığımda eksiyorum.
Takımda şu an 18.000 kupayım.
Evet.
Karşı takımdaki adamlar 20 kademeli bir seçtiğim için ben güçlü çıkıyorlar. Valla benim suçum değil. Ben güçlüyüm ama sen noobsun.
O zaman ya abi. O zaman
Arkadaşlar benim abim buradan nefret ediyor ama 25 kademe yapmış.
<laughs> demek ki ben de hiper şarjını almıştım ya.
Bir dakika. Abim sende arkadaş da ekli mi?
Hemen arkadaşlar Ivan tabletini çal.
Bakın arkadaşlar.
Benim abim kaç bin kupa? Ha burada.
Bakın tekrar benim tabletimi alıp böyle kulübe soktu.
Arkadaşlar. Hayır lan kulübe sokmadım, yalan söyleme.
Ya bir git.
<laughs> Bakın arkadaşlar abinin hesabı bu. Bakın Edgar 25 yaptı.
Acaba kim merak ediyor?
Bull nerede? Bull nerede? Bull nerede? Arkadaşlar bakın Bull da burada. Ama çok fena kupa düşmüş. Mesela Edgar 772 kupayken 25 kademedi.
Acaba kim bakıyor abimin?
Bu 497.
Oğlum kim istesin ki senin abinin kupalarını?
Ya göstereyim dedim. Vallahi kafana geçireceğim şimdi.
Dövüyor beni.
Tamam hadi hangi savaşçıyı seçeceğiz?
Ben en düşük ben en düşüğü seçerim.
Ne oynayacağız?
En az kupada Bonnie.
Ne oynayacağız? Ne oynayacağız?
Çift.
Tamam söylesene. Çift ne oğlum? Çift mi diyorsun?
Çift. Cif cif. Cif. Cif.
Ya oğlum en yüksek kupalı 3. karakterim Bibi olacaktı ya. Colt oldu.
Bibi bye bye. Bibi bye bye.
Arkadaşlar Bibi bir söz söylüyordu. Neydi unuttum ya.
Bence hazır ver.
Bir dakika. Ha yapma.
Ya.
Ha konnichiwa diyor arkadaşlar. Başka?
Konnichiwa.
Yes diyor. Ne diyor?
Oğlum sen niye ona merak saldın?
Bir dakika.
Arkadaşlar size bir sır vereceğim. Bu da herhalde deli. Bibi'nin seslerini dinliyor.
Arkadaşlar bir söz.
Yoksa?
Ya bir sus ya.
Yoksa?
Ya bir şey söylüyordu.
Oğlum.
Oh my god diyordu evet. Oh my god.
Oh my god. Oğlum.
Böyle bir şeyler diyor.
Sen ona mı merakın kafa? Sen ona mı?
Ya oğlum savaş topu oynarken çıkıyordu. Arkadaşlar bakın klasik Mike. Hadi.
Ya aman.
Ha pardon ben basmamışım.
Ben zaten hazırım. Gidip eliyle tabletime dokunuyor.
Ne yasak? Hadi sen bu halde beni öldürebilirsin. Neyse.
Okey. Oğlum hadi baş başa bak. Kırma da.
Kırmadım. Deli misin? Ben sen miyim?
Deli Mine.
Arkadaşlar bakın şu çok güzel değil mi? Bak benim emojim ama onunkini demiyor.
Oğlum seninki niye merak et?
Arkadaşlar yeni... Ya İvan bak vallahi bir sus vallahi şimdi seni...
<laughs> Arkadaşlar.
Tamam ben seninle konuşmayacağım bu sefer.
<laughs>
Bu video.
Küstü.
Hayır küsmedim. Bu video seninle konuşmayacağım.
Çünkü Ronaldo Goat. Demek ki videomuz öyle geçti. <laughs> O zaman öl. Aa! Lan bir vursam öl. Hayır, ultim dolacak. Hadi bakalım. 1v1 at. Arkadaşımı çok pis sinirimi bozdum. Şu an beni dövme ihtimalinde. <laughs> Ben psikopat birisi. Hayır, arkadaşım da ve Piper'ı da. Hayır. Ben buraya sıkıştım. Sen kaç, kendini kurtar.
Puh. Lili 10 yük. Sana tek atarsa çok kötü olur. Çok kötü olur. Şarkı uydurdum yuppi. Yuppi. Pepe. Pepe oral. Aa. Oh, oğlum 3000 vuruyor lan. Aa, çok hızlı. Lan git. Ama böceği. Hayır, sıkıştırdı şehri. Oo. Hayır. Dur, hesaplaşma. Sen bence onu alırsın. Kesinlikle alabilirsin bence. İnanıyorum ben sana. Ben sana inanıyorum abiciğim. İnanıyorum. Hemen dibine girelim de ölelim. Hadi Lili. Hayır, hamam böceği, hamam böceği. Ya Eymen sen nasıl alamadın? Aa! Dövüyor beni. <laughs> Neyse, ikinci olduk. Aa arkadaşlar, ustalık rütbesinde bronz 1 olmuş. Hayır ya, Ender çıktı. Oha karakter.
Arkadaşlar buralarda konuşacağım. Der.